Bir hem ikramiyelerini alıyorlar, hem primlerini alıyorlar, her şeyi alıyorlar. Ben şunu mesela çok yadırgıyorum. Mesela bize ne zaman silahlı kuvvetler çok lüzumlu oluyor? Bir savaş anında, tehdit anında değil mi? Mesela Afrin'e gideceğimiz zaman subayların kalkıp şunu söylemesi, ya biz özlük haklarımız ne olacak? Ya biz bunu mu konuşuyoruz? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oraya nasıl gireceğini mi konuşacağız? Yoksa siz giderken biz özlük haklarımızı almadan bu işi de yapmayız kısmını mı konuşacağız?
Doğal ne olabilir?
Kamuda 6 bin liradan aşağı maaş alan bir hemşire varsa arasın bağlansın yayına.
Değil.
Murat Bey, sağlık personeli
Olay bu. Bu ne biliyor musunuz? Rüşvetimi ver susayım mantığı gibi bir şey.
Yani onlar
Ben diyorum ki bu mevzuyu getirip de mücadelenin ortasına dayamanın bir mantığı yok. Bu sanki al rüşvetini git hastalarına bak
ama
öyle demek yanlış olur.
demek gibi bir hale dönüştü.
Şimdi bir saniye.
şimdi ama şöyle özür dilerim.
Onu ben gündeme getirdiğim için izninizle. Yani biz toplum olarak
Ha bunu konuşmanın da bence çok bir manası.
Bakın
insanlara bir teşekkür yapmamız lazım.
ben hep
Peki.
Yani bu hale getirirsek o zaman sağlık
efendice müdahale etmemek diye hazırlıyorum kendimi ama şartlar
Peki.
personelini vatan haini ilan etmiş oluyoruz.
bizi
Ya o sizin söyleminiz.
Tamam peki.
Ben böyle bir şey söylemiyorum.
İsmail Bey buyurun.
evet
Teşekkür ederim.
Sebebi ne?
Kısa.
Üstad biz çünkü doğruyu aramıyoruz ya. Yani benim yaptığımı eleştiren herkes yanlıştır diyoruz.
Ercan Özçelik arkadaşımız mesaj göndermiş. Şimdi demiş ki pirincin içindeki beyaz taş gibi zararlı ve sinsice davranıyorsun Sayın Alan üzerinden.
Ya ben şunu söylüyorum. Bunun rüşvet gibi şey gibi sürekli önümüze getirilmesi. Biz aşıdan bahsediyoruz. Sağlıkçıların özlük hakları ne olacak?
Peki.
İşte nöbetler konuşuluyor. Sağlıkçıların özlük hakları ne olacak?
Yanlış anlaşılma var.
Ya ne olursa olsun, ne derse desin.
Zaten ben oraya değinecektim. O olsun. O önemli değil. İzleyicilerimizden de affına sığınıyorum. Meselenin özü şu.
Kanal değiştirsin o beyefendi.
Sayın Alan'ın en çok sağlıkla dolayı da arkadaşlar lütfen
Ercan Bey sendikacı olduğu için sağlık
Yok, önümüze Ercan
incitici olmayalım. Peki.
personeli bir de şöyle
Bey önümüze pazarlamasınlar bunu rüşvet hadisesi gibi.
Peki.
iki tabii Ercan Bey tanınmış bir şahsiyettir.
Ben tanımıyorum.
Yani bir sendikacıdır, sağlık
Fark etmez zaten.
Eyvallah.
sendikası temsilcisidir.
şimdi yorum atan mı?
Gayet tabii ki böyle yorumlamalıdır. Birincisi bu. İkincisi sağlıkta, tabii sağlıkta sıkıntının çok büyük bir kısmı doktorlar tarafında değil aslında.
Yanlış anlaşılmasın diye.
Diğer sağlık çalışanlarında sıkıntımız var.
Hah. Evet, bunu konuşalım.
Murat da onu
Bunu
Ve
söyledi.
söylüyoruz. Ben bunu söylüyorum zaten.
üstadımız da yayın arasında söyledi.